Ben şu an madendeyim, ben
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine devam ediyoruz videoya. Direkt başladım Minecraft'ı Gamer Yaman'la Minecraft çekiyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Bakın G D K K iki bin on çok güzel.
değilim. Ben senin yanında değilim çünkü ben maden yapıyorum şu an.
Maden yapıyoruz. Arkadaşlar ben kendime bir demir zırh çekeceğim full. Yaman'a da başka bulduklarımızı da çekeceğiz. Çünkü ben bulunduğum maden bayağı şey, öbür bölümlerden izleyebilirsiniz. Bayağı dolu yani.
O sen, o sen, ben senin ne yaptığını sıfır gördün mü?
Sen de benimle, ben geldiğimde burada sana bir şey söyleyeyim mi? Ben demir kazma yapmayı unutmuşum. Ben full zırh çektim. Ölebilirim diye üzerimde çok değerli şeyler var benim şu an.
Elmas var mı?
Yok, elmas yok.
Demir kazma yapmışsın. Ben de yok.
Demir kazma yaptım aynen. Balta da yapayım mı?
Bilmem ya.
Ya da ba
Demir.
balta yapmayacağım. Çünkü balta bir tık gereksiz olur benim için. İhtiyaç olduğu zaman yapalım ya.
Bu ne, taş bile yok. Yerin dibinde toprak var.
Olabilir aga. Minecraft bu Yaman.
Ama çok toprak.
Olabilir. Zaten bir tane toprak olmuyor mu hani?
Oğlum yerin dibindeyim. Hala taş çıkmadı.
Oğlum neredeyse şey, neredeyse full set oldum ha.
Yani iki saat bizim yolumuzu düşünün. Ben iki saat evde uğraştım.
O da doğru arkadaşlar. Siz, siz görmüyorsunuz Gamer Yaman'ın ne yaptıklarını ama o çok şey yapıyor Yaman. Ben bu adamla dalga geçermiş gibi bir Gamer Yaman diyorum, bir Yaman diyorum. Abi şu benim Optifine'ımı neden ben farklı sürme kur, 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 kurdum ya?
Sonunda demir be. Tam demir çıkmadı diye e, oyuna sövüyordum. Tam, tam sonunda demir çıktı. Bak sarı dolap yemekten kurtuldum.
Aa, şeyler kavga ediyor, iskeletler. Hep yaşarım ben bu durumda. E sen hayırdır arkaladın beni? Hayırdır lan sen? E, Oo helal be aslanım be.
Şimdi asıl benim sıkıntım evin olması.
Aga evin yolunu ben nasıl yapacağım sana?
Sen de artık madenden çık be.
Oğlum ben elmas bulmadan çıkmam bu madenden.
Geçen bölüm adamlar ne çok sıkıldı, sen ikidir madendesin.
<laughs> Ben iki bölümdür madendeyim. Ama arkadaşlar ben çıkınca Yaman'a da demir set yapmak istiyorum.
Ya oğlum bir çık da bana evin yolunu göster.
Oğlum çıktığın yoldan gel. Çıktığın yoldan git.
Ya ben evin yolunu kaybettim. Yolunu kaybettiğim için de başka seçeneğim olmadığından şey yaptım.
Bir dakika.
Madene indim.
Ben sana WhatsApp'tan atayım mı? Şeyi, ekran görüntüyü.
Ben yapma, yapma. Ya koordinat yapmayı bile bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum işte, sıkıntı o.
Evin yolunu kaybettik o zaman.
Yok ben bulurum. Ben bir şekilde hallederim.
Oyundan çok garip bir ses çıktı. Şu an çok korkuyorum.
Yok ya ben Minecraft'tan korkmuyorum artık, korkutucu olmuyor. İlk oynadığımda falan bir tık tırsıyordum da. Artık her şey... Aa, köpek balığı seviyesine geldim. Bin kilometreden algılıyorum şuradan iskelet çıktığını. Filan.
Köpek balığı mı?
Hani köpek balıklar kanın kokusunu filan alıyorlar ya çok uzaktan.
Oyunda köpek balığı mı?
Yok oğlum, oyunda köpek balığı yok. Benzetme yaptım Yaman ya. Sen de anlamadın. Köpek balıkları hani kanı çok uzaktan filan anlayabiliyorlar ya.
Şu an sabah mı oluyor?
<laughs> Ben ne diyorum, adam ne diyor, neyse. Ben lapis de buldum bu arada. Eğer elmas bulursam bir de şey bulursam, obsidian bulursam. Sen şey yap.
Evet. Şimdi akşam akşam e, şey arama maceramız başlıyor.
Ev.
Akşam akşam ev arama.
Aga ben...
Aa, ilk ben zombiler basmam da çok güzel. Allah.
Aga sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an meşa meşalem bitti. Kömür kömür yok hiçbir yerde.
Oğlum combo yaptılar.
Ama bir lan.
Combo yaptılar. Enderman de var Allah'ım.
Allah'ım sana geliyorum Allah'ım.
Lan oha. Lan beş tane iskelet.
Ne oluyor lan? <laughs>
Lan öldüm.
Öldün.
Beş tek odunum bitti.
Beş stack odunu envanterinde mi taşıyordun?
Evet.
Ya Yaman senin yapacağın işim ben. Aga ne oldu şu an?
En azından evi bulma şansım daha çok oldu.
<laughs> Ya Yaman bak.
Ama hala evi bulamıyorum.
Of. Arkadaşlar ben Yaman'ı video sonunda teke teke davet edeceğim.
Elmas, Ben, ben Burak Oyun'un şarkısı.
Ne?
Burak Oyun'un şarkısını söylüyorum.
Nasıl lan?
Ee, şimdi e, ben en tepeye çıkacağım ve şey bulacağım. Ev bulacağım.
Oğlum evimizin yerini bilmiyor mu? Bambular vardı. Bambulardan tanı.
Oğlum her yerde bambu var.
O da doğru aslında. Arkadaşlar ben gene... Ay.
Aha buldum.
Şunu elmas zannettim.
Vallahi buldum. Billahi da vallahi da billahi da buldum.
Bir dakika oğlum, ben şu an elmas bulacağım. Harbi elmas bulma çabalarındayım şu an. Uf.
Oğlum ah buldum. Tamam. Ah, bu, bu bizim yer evet.
Burada.
Evet evimizi buldum.
Bir, iki, üç, dört.
Oğlum hadi Allah aşkına. İzleyicileri sıksın ya.
Tamam oğlum bir dakika, çok çok az kaldı demir bulmama. Ay elmas bulmama.
Yusuf bakar mısın? Her şey bitti.
Ya Yaman ya. Batırdı bizi Yaman arkadaşlar.
Ya oğlum ben de alt tarafı sadece e, taş kazma var yani.
Bir, iki, üç. Oğlum dört stek odun. Arkadaşlar şu an çok riskli bir şey yapıyorum.
Size bir şey yapacağını e, izleyicileri sıkmayıp eve gelsen daha iyi olur.
İzleyicileri sıkmam ki ben şu an ben şu an ee, şey yapıyorum. Hmm.
Dur bekle.
Ben şu an hmm,
Ya sen benim evdeki tasarımımı görsen çok sevinirsin.
ben, ben yukarı çıkıyorum. Hem yukarı çıkarken bir arada da elmas bulma şansım var bu arada.
Benim adıma gurur duyacağım evde işte.
Ben elmas bulursam kendime ilk yapacağım şey elmas kazma yapacağım. Çünkü çünkü
Ben başlıyormuşum gibi oldu şu an elle vurun kadar. Allah aşkına yukarı gel.
Tamam geliyorum bir dakika.
Bak buradaymış sabun. Gördün mü?
Gördüm.
Beni bisküvi.
Ben şu an yukarı gelme çabalarında uğraşıyorum arkadaşlar. Siz ekranımı görüyor, çok iyi görüyormuyorsunuz biliyorum. Ben de çok iyi göremiyorum. Çok iyi görüyorum ama yani çok iyi görmüyorum. Görüyorum ama çok iyi görmüyorum yani.
Bu arada Sarpino kanalına abone olmayı unutmayın bu arada.
Ne?
Sarpino'ya abone olmayı unutmayın dedim.
Sarpinyo. Oğlum neredeyse bir stek şeyim olacak.
Hayır.
Oğlum ben yukarı çıkmak iyi uğraşıyorum şu an.
Arkadaşlar elmas bulamadan çıktım ama en azından ikimize de demir set yapabileceğiz.
En azından sıkıcı, sıkıcı bir video olmayacak.
Evet. Ben daha evi görmedim bu arada son halini.
Evi görsem var ya havalar uçar.
Ay hadi be.
Ee, en yukarı çık, bambulu bir yer göreceğim.
Ben
Bambular çünkü acayip büyük.
ben evi nasıl bulacağım acaba?
Bir büyük ağacın tepesine çık. Orada bambular görürsün sen. Çünkü evin bambuları çok büyük olmuş. Yani çok uzamış.
Bu arada elmas bulma taktiğimiz yaram, yaşam, yaramadı arkadaşlar.
Taktiğim neydi ki?
Da, lapis bulunca nokta doğru dört blok.
Var ya şu, şunu da yaparsak. Uy bak hep fena oldu.
Ay geliyorum galiba. Toprak toprak var burada.
Ben yerin dibindeyken toprak çıktı. Adam toprak çıktı diye yaklaşıyorum diyor.
Hayır buldum çıktım.
Çıktın mı? Bir ağacın tepesine evin yanında da çıkarsan çok şanslısın.
Yok lan. Bir dakika oğlum, ben hiç hareket etmemişim neredeyse düşündüğüm yerdeysem. Değilmişim. Ha? Oo, bak burada farklı bir biyom var. Bugün akasya biyomu buldum ben.
İşte oraya gitme. Bir ağacın tepesinde bambular o kadar uzamış ki.
Sen ben yanlış yanlış bir yere gitmiştim. Ee, maceraya atılayım derken farklı adalara gitmiştim. O adadan dönmem gerekiyor şimdi.
Ne? La oğlum, sen gelme.
Bir dakika lan, ben ben koordinata bakacağım. Koordinata bakayım ben bir. Lan açarım ekran görüntüsünü. Aga ben şansa bala falan bulacağım bu eve ha.
Var ya sen gittin direkt. Ha.
Uf. Aga ben şu an çok şanslıyım ha. Görmelisin yaptığım hareketleri.
Ne?
Farm yapar mıyız?
Ne?
Farm.
Sen ilk önce eve gel de sonra Var düşünürüz.
Tamam.
Sıkıntı yok, bulamadık daha yani.
Anlaşıldı. Tamam. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hmm. Tamam. Yaman videoyu burada kapatıyorum.
Tamam. Evet.
Sen anladın beni zaten. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.